Herkese merhaba arkadaşlar.
Anne arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya, Lina ve Hirasu ile beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz. Bugün Asya'nın eliyle resim yapacağız arkadaşlar. Ne çiziyoruz kızlar?
Unicorn.
Unicorn.
Evet, unicorn çizeceğiz arkadaşlar. Bakalım sonuç nasıl olacak? Hadi çizmeye başlayalım. Öncelikle Asya'mızı elini yerleştirelim. Ondan sonra unicorn'umuzu evet çizeceğiz.
Rengarenk bir unicorn olsun. Unicorn.
Evet.
Tek.
Bu şekilde elini Asya'yla yerleştirdim. Şimdi
Elim gıdıklanıyor.
elimi gıdıklanıyor.
Evet.
Bir iki dakika idare et Asya'cığım.
Annem çiziyor. Gıdıklıyor beni. Biz boyuyoruz, gıdıklamıyoruz.
Lina.
Bizim yeni unicornumuz biraz küçük olacak.
Bu şekilde olsun.
Evet. Çünkü Aslanın eli küçük.
Ben şimdi düzelteceğim bunu Asya'nın.
Rengarenk bir unicorn olsun.
Bu şekilde şimdi kulağını çiziyorum.
Unicorn.
Sonra buralarını sileceğiz. Bir tane boynuz yapalım. Şu şekilde boynuzunu. Şimdi bir tane
Göz mü?
şuralarına saç yapalım.
Saç.
Ve saçlar olsun.
Onların çiçekleri mi var?
Evet, unicornların saçları ve rengarenk gökkuşağı gibi aynı.
Evet, saç şeklinde.
Evet.
Bu şekilde çizdim. Şimdi bir tane de göz yapalım.
Acaba gerçekten unicorn var mı?
Gözleri kapalı mı olsun, açık mı?
Açık olsun.
Nasıl olsun? Bence kapalı olsun.
Kapalı mı olsun, açık gözü mü?
Ya da kapalı olsun, kapalı.
Kapalı. Sen bilirsin nasıl yapmak istiyorsan. Hadi kapalı.
Gözünü kapatalım o zaman. Şu şekilde.
Tatlı bir unicorn.
Onu renkliye çevireceğiz. Yani renklisine çevireceğiz.
Rengarenk yapalım. Şu an sade gözüküyor ama sonra rengarenk olacak.
Şimdi saçlarını da yapalım.
İlk önce boynunu
Çiçekleri mi onlar?
Evet, yani yelesi oluyor. Bir tane daha buraya yapalım. Bence oldu.
böyle en son şuraya doğru biraz uzun yapsın anne.
Arkadaşlar bu şekilde çizdim. Şimdi bunu belirginleştireceğim. Ondan sonra videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar bu şekilde belirginleştirdim. Şimdi Asya ve Hirasu güzelce bunu boyayacaklar. Bakalım sonucunda nasıl bir unicorn şekli çıkacak. Hadi boyamaya başlayalım.
Hmm.
Evet, Asya Lina başladı üst kısmını boyamaya.
Aynı renkli yapalım.
Ben de öyle bir şey düşünüyordum.
Pembiş pembiş boyuyor.
Sen ikinciyi bu renkten yaptın. Ben de ikinciyi o renkten yapayım diye düşünüyorum.
Farklı renkli yapacağım anne.
Bu açık olan değil mi koydum?
Aferin size.
Renkli boyayacağım bunları da.
Tamam.
Başka renkli boya zaten.
Asya Lina üstünü pembeye boyadı. Şimdi Hirasu alt
Nerede?
Al bakalım.
kısmını kırmızı yapıyor.
Nerede?
Kapağını ne yaptın?
Kapağı.
Şimdi Asya Lina sarı rengine mi geçtin? Oo, sarı rengimiz de çok güzelmiş.
Evet. Şöyle turuncuya, şöyle şöyle, şöyle kırmızıya.
Kırmızı mı yapacaksın?
Evet.
Rengarenk unicornumuz olacak.
Boyadım.
Aynı gökkuşağı rengi gibi olacak.
Evet. Bu da bitti. Şimdi turuncu nerede?
Arkadaşlar sizler de bu şekilde videomuzu izleyerek aynısını çizebilirsiniz.
Bence çok güzel oldu.
Evet, renkler çok harika bir renkler var.
Çiyak taşıyor.
Yine turuncu rengini boyuyor. Aferin sana.
Turuncu.
Ablan da pembeşini yapacak.
Kırmızı nerede?
Burada.
Tamam.
Lina. Sevdin mi unicorn'unu?
Evet.
Güzel oldu mu?
Şimdi yani.
Aslında sonra bunun kulağın içini boyayacak mısın?
Asya ile beraber çok etkinlik
Hangi renk?
Şimdi boyasını boyayacağım.
yapıyoruz arkadaşlar bu şekilde.
Burasını hangi renk yapacağım?
Boyalarını boyayacağım. Yeşil yap yapacağım. Yeşil.
Bence yeşil yapma. Mor yap.
Ne mi?
Boynuzunu boyuyor şimdi. Güzelce yeşil rengine boyuyor.
Bir de beyaz kalacak.
Evet, bir yeşil bir beyaz yapıyor.
Bence mavi yap.
Selina'nın eliyle farklı şekiller de çizmiştik.
Şuraya da mı yapacaktım boya?
Evet, aynen orayı da boya anneciğim.
Şöyle bitiyor.
Bugünkü resmimiz de unicorn. Dinozor çizmiştik. Mısır yapmıştık. Kuğu çizmiştik.
Ondan sonra köpek.
Evet, köpek çizmiştik.
Zebra.
Zebra çizmiştik. Zürafa çizmiştik. Bugünkü resmimiz de unicorn.
Bence çok güzel oldu.
Bakalım arkadaşlar da bu
Rengarenk.
Tamam anne bitti.
videomuzu beğenecek mi? Ay, çok şeker oldu arkadaşlar, bakın.
Çevirsene. Burasını bence keşke mor yapsaydık.
Şimdiden daha bitmeden çok güzel oldu arkadaşlar.
Anne.
Ben şurasına hmm,
Şimdi şunu alacağım. Nerede?
Evet, ağız kısmında boyuyoruz. O burnun içini boyamayız su. Orayı olmasa siyah yaparız.
boyamayacağız. Siyah yapacağım zaten.
Anne ben hangi renk alayım? Ya da istediğim rengi alayım.
Dur anneciğim, ablam boyasın bir.
Tamam da alayım. Şimdi.
Çok güzel oldu. Bence unicorn'u boyamayalım. Beyaz kalsın.
Sana beyaz kalacak.
Hmm.
Çok güzel durdu böyle Selina.
Beyaz kalması lazım.
Hmm.
Unicornlar beyaz.
Lina da burun, burun için Lina sen de boya anneciğim. Lina'cığım bak burada da saçı var. Orayı da pembe yap. Bak saçının bir parçası kalmış orada. Aferin sana. Çok güzel oldu. Bu kısmına şimdi papatya çizeceğim bir tane. Çocuklar papatya istediler.
Yani güzel olur.
Bu şekilde. Şimdi bunu da belirginleştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra boyayacağız onu da. Şuralarına bir şeyler daha yapasım geldi böyle arkadaşlar.
Bence oralarına da çiçek çiz.
Her yerine çiçek çiz.
Aynen, birkaç tane papatya yapalım şöyle.
Şu saçlarını hepsine bir tane çiçek silsek olur mu?
Sizler de bu şekilde bizim videolarımızı izleyip aynısını yapın arkadaşlar. Çok güzel, çok eğlenceli, keyifli.
Şöyle sap yapsan olur mu?
Yapacağım zaten anneciğim.
Hı.
Şu şekilde.
Bence çok güzel oldu.
Çok güzel oluyor.
Şimdi onu belirginleştireceğim. Daha güzel olacak.
Anne bu üstüne de kek kucağı çiz.
Evet. Yok.
Gökkuşağımı çizelim.
Evet.
Şurasına değil mi? Ya da olur bence.
Olabilir.
Veya şu önüne bir tane gökkuşağı.
Zevkinize kalmış. Her şey yapılabilir.
Olur mu? Böyle şurasına bir gökkuşağı. Yapraklar da yap.
Böyle birkaç tane papatyamızı yapalım öncelikle.
Çünkü gerçekte de
Sonra belki bir tane gökkuşağı
Dallarını da
oluyor ya
yaparız.
yapalım.
kek kucağı.
Evet, yapraklarını yapalım. Bu şekilde birkaç tane daha papatya yaptıktan sonra belirginleştirelim ve videomuza devam edelim.
Beyin.
Papatyalarımızı da yaptık. Şimdi bunları da boyayacağız. Ondan sonra resmimizi tamamlayacağız. Hadi bakalım.
Ben hangi renk alacağım?
Seni çeker misin?
Bunu alacağım.
Yine sen de şu yapraklarını boya istersen. Bak şurada yapraklar var.
Yok ben şeylerini boyayacağım.
Dallarını mı?
Evet.
Dallarını isterseniz kahverengi yapalım.
Hı-hı.
Neden? Tamam,
Bana ne?
Yapraklarını yeşil yapacağız.
yeşil yap, yeşil yap. Karışmasın renkler diye söylüyorum, ayırdım. Neyse bir şey olmaz. Olduğu gibi boyasın.
Bir tanesi yeşil olsun, diğerinin kahverengi olsun.
Tamam, kahverengi yapsın. Şimdi şey yap. Onları o renkle yap. Açık renkle de yapraklarını yaparsan rengi farklı olur.
Bence de.
Evet, Aselina yapraklarını boyuyor. Mert de papatyalarımızın ortasındaki sarılarını yapıyor. Hira sen de boya anneciğim oradan. Sen de kafasının oradaki papatyayı boya.
Tamam, hepsi farklı oldu.
Yine ellerini de boya yapmışsın. Cimcime seni. Aferin sana. Çok güzel boyadınız. Lina'cığım bak orada da var. Şurada da yapraklar, dallar var.
Şuraya boyayayım.
Aferin sana. Çok güzel.
Yap bakalım.
Aselina çok güzel dallarını boyadı.
Ben de yapraklarını boyayacağım.
Ama anne biraz taşırdım.
Aferin size. Çok güzel oldu. Olsun, bir şey olmaz.
Ben
En son boyayalım.
Papatyalarımızı şimdi güzel güzel rengarenk papatyalarımızı boyayalım.
Şimdi şunu morla yapacağım ben.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim ya.
Ben bir tane boyadım.
Rengarenk oldu papatyalar.
Şimdi hangi renk alsam?
Rengarenk oldu resmimiz. Resmimiz çok güzel oldu.
Ben bunu boyayacağım.
Rengarenk oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizlere abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bizleri takip ederseniz daha çok yaptığımız etkinlikleri, videolarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Bildirim tuşunu da açmayı unutmayın.
Tamam. Kanalımıza girip görebilirsiniz.
Biz evet, bildirimleri açarsanız bizler video yüklersek size bildirimi gelecek arkadaşlar. O yüzden bildirimleri açık tutun. Bakın arkadaşlar, sizler de bu şekilde videomuzu izleyerek aynısını çizebilirsiniz. Çok güzel, çok eğlenceli, keyifli etkinlik oluyor.
Videolarım, videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız bildirimlerimizi açın.
Evet. Aselina papatyalarımızı boyamasına devam ediyor.
Mavi çay, şöyle turuncu.
Evet, mavi papatya yapıyor. Çok güzel oldu Aselina. Beğendin mi Aselina?
Evet, çok güzel oldu.
Bence de.
Asya'nın çizdiği resim.
Rengarenk oldu.
Asya'nın bu resimlerini arkadaşlar saklıyoruz, atmıyoruz.
Evet.
Hepsini güzelce dosyanın içine koyuyorum. Saklıyorum. Aselina büyüdüğü zaman bunları görecek değil mi Aselina?
Evet.
Hı hı.
Bunları beraber çizdik onunla. Arkadaşlar bu şekilde biz şimdi boyayalım. Ondan sonra videomuza devam edelim. Resmimiz bu şekilde oldu. Biz çok beğendik arkadaşlar. Bakın rengarenk gökkuşağı gibi oldu aynı unicornumuz. Bu şekilde.
Çok güzel oldu.
Etkinliğimiz bitti. Resmimiz bu şekilde oldu. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı,
Abone olmayı, tintini atmayı, like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Abone olun.